Sizin gözünüz çok değiyor bana. Deliyim ben çünkü. Durduk yere hırsız damgası yedik. <laughs> Bizi takip etmeye başladı. Herkese merhaba. Nasılsınız? Bugün iftarımızı dışarıda yapacağız. Kızlarla dışarıya çıkalım dedik. Bu niye bu kadar pis? Ben de size açayım dedim. Ramazan vlog konusunda birazcık yeteneksizim gerçekten. Bunu kabul ediyorum. Ama siz de beni böyle seviyorsunuz, ne yapalım? Şu halime bakar mısınız? Ya o kadar çok uyuyorum ki Ramazan'da sabahları ben gerçekten aç olunca hiç verimli bir kız olamıyorum. Asla olamıyorum. İftardan sonra ben kendime geliyorum. Makyajımızı yapacağız. Giyindim ben, size birazdan gösteririm. Hatırlıyor musunuz? Bir tane eteğim vardı. Ben hiç giyemiyorum diye üzülüyordum. Şunu almıştım. Bununla oldu sanki. Yani bugün artık o eteği giymek istiyorum. Ya köylü kızı gibi çıkacağım dışarıya. <laughs> Ya da gerçekten güzel olmuş bir şekilde çıkacağım. Ama bugün o eteği giyeceğim. İnşallah birileriyle karşılaşmam yok. Şimdi önce gözümüzün altını kapatıcıyla kapatmakla başlıyoruz. Buna da Sultan alıştırdı beni. Siz benim makyaj yaptığımı hiç gördünüz mü? Asla, değil mi? Artık yapıyorum. Çünkü Acun Medya'ya gidiyorum ya. Orada sürekli bir çekim falan oluyor. Elimle şöyle pıtı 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 dağıtıyorum. Ay bu arada o kullandığım ürünler var ya, o kadar iyi geliyor ki. Cildim o kadar düzeldi ki anlatamam size. Mükemmel oldu. Kızlarla Beşiktaş'ta buluşacağız. Buradan gitmesi çok kolay. Metro var. Yavaş yavaş hazırlansam da olur yani. Ay çok korkunçum. Özür dilerim bu arada bu görüntü için. Farfara ateş düştü şalvara. Artık gözlerimi bir hayata döndüreyim. Eyeliner süreceğim ama renkli eyeliner süreceğim bugün. Bekleyin. Hangi renk sürsek? Şöyle mavi eyeliner süreceğim bununla. Sim süreceğim birazcık da. Rimel sürüyorum. Baygınlık geçireceğim ya. Bitti. Acilen çıkmam gerekiyor. Bak, eteği bununla giydim, tamam mı? Eteğim böyle bir etek. Normalde şuraya bir kemer olsa güzel olacak ama kemerim yok. Dışlık olarak giyebileceğim bir şeyim yok. Bu beni gerçekten üzüyor. Bak mesela bu var, tamam mı? Çirkin gibi. Çirkin işte. Ya bunu giyeceğim herhalde. Ve şu an çıkmış olmam gerekiyor. Sizin de şarjınız bitiyor. Kendi kendinize şarj olmayı bir beceremediniz. Bakın şimdi o kadar hazırlandım ama yine de o eteği değiştirdim ya. Ben o eteği bir giyemiyorum ya. Pantolon giydim altıma beyaz. Çünkü çok güzel hissetmedim. Şimdi çıkıyorum. Hazır mısınız? Gözlüğümü de aldım. Gözlük takma havası gelmiş. Çok mutluyum. Bakın şimdi cool olacağım. Hazır mısınız? Köyden indim şehre. Köylü. Allah'ın Elbistanlısı. Sen ne bilirsin gözlük takmaktan. Kırılacak vallahi, gözünüz değecek, kırılacak. Sizin gözünüz çok değiyor bana. Nasıl? Hani bir de böyle çek. Güzelim bence. Hadi gidelim. Ben balkonun ikinci katından atladım. Neden? Deliyim ben çünkü. Yok ya, sen deli değilsin. Deliyim oğlum ben. Selam. Şimdi geldik Beşiktaş'a. Burada kimse oruç tutmadığı için yer bulmakta zorlanmadık. Çok güzel <laughs> yani, Beşiktaş tercih edebilirsiniz bu zamanlarda.
Dürümleden dürüm yiyeceğiz. Ondan sonra da güzel bir tatlıcı varmış. Oradan tatlı yiyelim dedik. İftar menüleri çok pahalı ya. iki yüz lira falan ve kötü geliyor diye biz de dürümleden dürüm yiyelim dedik. O saçma paraları da tatlıya veririz dedik. <laughs> Çok mantıklı diye düşündük. Şimdi oturduk. Sultan'ın telefonunun şarjı bitmiş. Nasıl haberleşeceğiz hiçbir fikrimiz yok. Nerede olduğumuzu da bilmiyor. Buluşursak bir mucize olacak büyük ihtimalle. Şahin'in de telefonu çekmiyor. Neredeler bilmiyoruz. Habibe ile ben varız. <laughs> Bekliyoruz dürümlerin önünde. İçeri de giremedik. Yemeklerimiz geldi. Fazladan tepsi istediler. Şu anda sığamıyoruz.
Kim istedi bunu? Hangi akıllı istedi?
Bakın. Selam. Diyoruz. Hazır mısınız?
Emin miyiz?
Evet. Okunmuş. kırk sekiz geçe. Kim gelebilirim? Hı? Elhamdülillah doyduk.
Ne kadar iyi bir
Orucunu da Coca-Cola ile açmazsın be.
iyi bir sevgili.
Şimdi şeye geldik. Böyle tulum deniyorum. Güzel olmuş mu? Ben çok sevdim. Galiba alacağım. Tam bilmiyorum ama alacağım yüksek ihtimalle. Çok tatlı oldu. Sultan da denedi. Sultan. <laughs> Sultan dedi ki tam işçi sınıfı oldu. <laughs> Gerçekten öyle oldu ama. Şimdi oradan çıktı. Kendime o tulumu aldım. Güzeldi diye aldım. Kendime bir hediye verdim. Sonra Eve'ye girdik. O almadı. Sonra Eve'ye girdik. Hiçbir şey almadan çıktık ama alarm öttü ve durduk yere hırsız damgası yedik. <laughs> Sonra kız dedi ki lütfen teker teker çıkar mısınız? Bize hiç inanmadı. Yani hırsız olabileceğimizi düşündü. Sonra biz sırayla çıktık. Hırsız olmadığımızı kanıtladık ama o kıza. Burada Ramazan yok yok. Burası farklı bir ülke. Mendels'e geldik. Şimdi birazcık sıra var. Şu an bizi çağırıyorlar. Gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi size trajik bir hikaye anlatacağım. Biz sabahtan beri geziyoruz, tamam mı? Bana Habibe şey göstermişti. Mendels'teki bu tatlıları göstermişti. Demişti ki yemeğe demişti güzel ucuz bir yerde yiyelim. Sonra Mendels'ten tatlı yeriz demişti. Ben de bu fikre çok alıştım ve midemi de ona göre hazırladım tabii ki de. Sonra işte bunlar karar değiştirdi. Oradan oraya gidiyoruz, oradan oraya gidiyoruz. Bir Nero'ya gidiyoruz, Nero kapanıyor. Bir kahve dünyasına gidiyoruz, kahve dünyasını basık buluyorlar falan. <laughs> Dünyanın en saçma olayı. Oradan oraya gezdik. Sonra Mendels'e geldik. Mendels'te de sıra varmış, tamam mı? Mendels'te birazcık pahalı. Resmen fakir olduğumuz için Nero'da bir alana bir bedavamız var, tamam mı? Dedik ki Nero'dan kahvemizi alırız, kahvemizi içeriz. Hani ucuz olur, ucuza gelir. Sonra da Mendels'ten tatlımızı yeriz falan diye düşündük. Sonra Nero kapalıymış, kahveyi alamadık, tamam mı? Sonra Mendels'e geldik. Neyse sıra bekledik birazcık. İçeriye girdik. Sonra buradaki kahvelerin ve tatlıların fiyatını gördük. Çok pahalı bence. Bilmiyorum, pahalı değil mi sizce? Aşağıya bir yazın. yüz otuz yüz kırk lira falan tatlılar. Kahveler seksen doksan lira. Neyse filtre kahve aldık, en ucuzu oydu diye. Ee, hepimiz filtre kahve içiyoruz şu an. Gerçekten çok üzülüyorum halimize ya. Biz yirmi üç yaşında bunları düşünmemeliydik.
Bir de ortaya iki tane sadece tatlı aldık. Çok üzücü ya. Biz üzülüyorsanız aşağıdan beğeni butonuyla abone ol butonuna basın da. <laughs> Birazcık.
Ki bir dahakine kişi başı birer tatlı alabilelim.
Evet. Bir dahakine en azından birer tatlı yiyebilelim lütfen.
Başkalarına da ısmarlayabilelim.
Evet.
Bu arada
Trajikomik bir hikaye. Öyle. Sizin şarjınız az kaldı ama size her yere yanımda götürüyorum ama az az çekiyorum ki her şeye şahit olun, tanık olun diye. Sizi seviyorum biliyorsunuz değil mi? Aşığım size. Durun yemeyin. Sakın yemeyin. <laughs> Sakın yemeyin, hemen çekmem gerekiyor. Şimdi şöyle bir tane tatlı aldık. Bu böyle bildiğiniz kek var altında. Meyveler var. Siz net görüyor musunuz? Instagram'a çektim bu arada. Filtre kahvelerimiz geldi canlarım benim. Bu da böyle toptu eridi. Instagram'da görebilirsiniz ilk halini. <laughs> Aynı anda üç yere çekemediğim için kusura bakmayın. Evet yiyebilirsiniz canlarım benim. Adadan ayrılan ilk insan. Şahin de gidiyor. Koç Üniversitesi'nde yüksek lisans yapıyor.
Doktora.
Doktora yapıyor, özür dilerim. Doktora yapıyor. yirmi dört yaşında. Taliplerini bekliyor. <laughs> Arkadaşlar Sultan sabahtan beri gözlerimi senden alamıyorum maşallah falan demeden beni seviyordu, tamam mı? Nazar. Nazara bakar mısınız?
Maşallah, nazar dedim.
Çikolata olmuş. <laughs> Temizlemem gerek. <laughs> Acil. Ayıp ya. Ayıp ya. Selam. Şimdi Ayasofya'ya geldik, tamam mı? Dedik ki namaz kılalım. E, saat on iki falan sahura kadar dururuz diye düşündük, tamam mı? Ama ben kilotlu çorap giydiğim için abdest alamıyordum, tamam mı? <laughs> Sonra bizim mükemmel zekamız dedi ki <laughs> parmaklarının ucundan azıcık kankacığım yırtarsın sonra onu tekrar giyersin dediler, tamam mı? Ben dedim ki o olabilir, çok mantıklı. <laughs> Sonra bunu yaptım ve yaptıktan sonra aklıma geldi. Parmaklarımın ucu. Sadece parmak uçlarım görünüyor. Yürürken utanıyorum. Çok korkunç ve çirkin bir görüntü. <laughs> Abdest aldım ama namazımı kılacağım. Göstereceğim size şimdi bakın. Eğer ayak görme fobisi olan varsa hemen burada atlatsın videoyu. <laughs> Ayaklarıma bakın. <laughs> Çok çirkin. Neden? İnsanlar neden bunu görsün ki? Özür dilerim insanlar gerçekten. Saat ikiye geliyor. Şimdi çıkıyoruz. Evde yemek yiyeceğiz. Evde yapacağız sahurumuzu. Taksiyle gideceğiz çünkü hiçbir ulaşım aracı kalmadı. Şimdi eve geçiyoruz. Orada da güzel güzel patatesli yumurta falan yapmayı düşünüyoruz. Habibe yapacak. Biz şimdi Ayasofya'dan çıktık, tamam mı? Aşağıya doğru yürüyelim dedik. Taksi arıyorduk. Bir tane yabancı ortada dans ediyor, tamam mı? Biz de dedik herhalde sarhoş falan ya da başka bir şey almış işte. Bir şey olmaz dedik, yanından geçiyorduk. Bizi takip etmeye başladı. Yanımızda yürüyor. Hello falan hi diyor, tamam mı? Ve kimse yok. Çok korkunç. Kaçtık resmen. Hızlı hızlı yürüyüp kaçtık. O kadar korktuk ki şu an insanların olduğu yerdeyiz diye çok mutluyuz. Ama o kadar korktuk ki anlatamam. Sonunda bindik taksiye.
Eve geldik ve sahurumuzu hazırladık. <laughs> Patatesli yumurta en sevdiğim şeylerden biri. Habiboşum yaptım. Ya bu tabağın mükemmelliği nedir ya? Bakın öğrenci evi tabağı. <laughs> Mor. Böyle de mükemmel. <laughs> Peynir kovamıza bakın ya. Ben niye bu kadar doğal bir kanal? Ekmek, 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 ekmek.
Açıldı. Ekmeksiz biz Anadolu.
Fırın dedi ki ekmek hazır.
Ben kapattım. Sanki.
Tadı çok güzel olmuş.
Bu peynir çok güzel.
Oh yeah.
Oha. Vermek için şunu da sen
Bu ne, tereyağı mı bu üstündeki?
Peynir. Köy, köy peyniri. Mi? Acılı ketçap ister misiniz?
Mükemmel. Güzel atraksiyon bir gündü. Bu arada taksiye bindik, hala diyorlar ki ya taksiyle adam bizi takip ederse falan. Parana yaklaştılar iyice. Sonra taksici abiyle dünyanın en komik yolculuğunu yaptık. <laughs> Ve eve geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Pek Ramazan vlogu çekemiyorum ama kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Öptüm. Bye. Bye bye.